Merhabalar, Kınalı Eller Örgü Evi kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma ilk defa gelip ve beni tanımayanlar için ben Şerife Karaca. Bugün sizlerle tek tığ ile örgü modelimin anlatımını paylaşacağım. Öncelikle ben zincirlerimi çekmeye başladım. Sizin tercihinize kalmış. Ben direktmen zincirimin üzerine modelimi yapmaya devam edeceğim. Siz isterseniz iki şişle lastik modelini yaptıktan sonra üzerine tek tığ uygulayabilirsiniz veya birkaç sıra trabzan gidip lastik yapıp lastik şeklinde üzerine modelimizi ilave edebilirsiniz. Sizin tercihinize kalmış. Nasıl isterseniz. Öncelikle 1, 2, 3 ve 4 tane kenar zincirimi bırakacağım. Ve hemen tığıma bir tane alıp ikili trabzan yapacağım ama bir defa çıkacağım. Şu şekilde göstereyim. 1. İkinciyi çıkmıyorum. Tığımda kalıyor. Tekrar tığıma bir tane daha yine doluyorum. Yine aynı yuvanın içerisine yine ikili trabzan yapacağım ama bir defa çıkacağım. Yine tığımda kalacak. 2. Tekrar bir daha doladım ve tekrar çıktım. Bir defa da bu. Gördüğünüz üzere şu anda tığımda 4 tane oldu. Bunun üçüncüsünü birlikte çıkartacağım. Bu şekilde ve tekrar ikisini birlikte. Tığıma zincir hiç çekmeden hemen tığıma bir tane alıp şu şekilde şurada 4 tane aralık zincir bırakmıştım. Aralığım var. Buradan aradan girip trabzanımın boynuna bu şekilde bir tane trabzan aynı şekilde bir defa çıktım. Yine bir daha doladım. İkinciyi yaptım. Yine bir defa çıktım. Yine aynı şekilde tığımda kalıyor. Ve yine üçüncüyü yaptım. 3 trabzanımın tepesine değil de yandan girerekten bu şekilde 3 tane trabzanımı yaptım ve 4 tane ilmeğimi birlikte burada hepsini birlikte topluyorum. Tekrardan 1 ve 2 tane zincirimi çektim, tığıma doladım. Ara mesafemi 1, 2, 3 zincirimi bıraktım. 4. zincirime geçtim. Bu aralığı sizin tercihinize kalmış. Elinizin gevşekliğine, kalınlığına bağlı. Aradaki zincirimizi siz yapmak istediğiniz ipinize bakaraktan bırakabilirsiniz. Yine birinci trabzanımı yaptım, bir defa çıktım ve ikinci trabzanımı ve tekrardan tığımı aldım. Son üçüncü trabzanımı bir defa da çıktım.
Ve tekrar üçünü birlikte, yine ikisini birlikte topladım. Ve yine tekrardan tığıma bir tane doladım. Burada zincir çekmiyoruz. Aynı şekilde gördüğünüz üzere trabzanımın yandan girerekten ikili trabzan yapıyorum ama bir defada çıktım. 1, tekrar dola, 2, tekrar dola, 3. Şu anda 3 tane trabzanımı yaptım ama tığımda 4 tane ilmeğim var. Bunun 4'ünü birlikte topluyorum. Zincirime battığım trabzanlarımı iki defada, tepesine yaptığımı bir defada bu şekilde topluyorum. Hemen bağlamamı yaptım ve 1, 2 tane zincirimi çektim. Tığıma doladım ve arada 1, 2, şurada 3 tane bırakmıştım. 1, 2, 3 tane trabzanımı bıraktım. Zincirimi bıraktım, pardon, 3 tane zincirimi bıraktım. 4. zincirimin içerisine trabzanımı yapıyorum. 1, 2 ve 3 tane trabzanımı yaptım. Bir defa da çıktım. Hemen bunu 3 tanesini birlikte topladım ve tekrar ikisini birlikte topladım. Yine tığımı aldım. Hemen trabzanımın içerisine yine aynı şekilde 3 tane ikili trabzan yapıp bir defada çıktım. Hemen bir çıktım. Tekrar, pardon, burada hepsini birlikte topluyorduk. Hepsini birlikte topladım ve kapattım. 2 zincirimi çektim. Yine 3 tane zincirimi bırakıp 4. zincirimin içerisine bu sıramız bu şekilde devam ediyor. Ve kenar kısma geldim. Bu sıramızı bu şekilde tamamladım. Hemen buraya bir tane zincirimi çektim. Aynı şu şekil şurada 4 tane zincir çekmiştim. Trabzan yerine geçmişti. Burada da bir tane zincirimi çektim. Hemen bir tane zincir bırakaraktan buraya ikili trabzanımı Yaptım. Hemen bir zincir çektim. Tekrardan döndüm. Buraya bir tane sık iğnemi yaptım. Bir de kenardaki zincirimle iki tane olmuş oluyor. Bir ve iki tane zincirimi çekip hemen bu arada iki zincir çektiğim yere uzataraktan aralara iki tane sık iğne. Bu şekilde. Bir ve ikinci sık iğnemi yaptım. Tekrar bir, iki zincir çektim. Yine diğer iki zincir çektiğim aralığa iki tane sık iğnemi yaparaktan devam ediyorum. Bu sıramızda bu şekilde devam ediyor. 2 zincir çekip iki trabzanımızı, pardon, 2 zincir çekip iki tane sık iğnemizi yapıyoruz trabzanlarımızın arasına. Trabzanımızın üzerinden atlıyoruz. 1 2 2 zincirimi çektim, hemen üstten geçip iki tane sık iğnemi yaptım. Ve kenara geldim. Yine bir tane sık iğnemi yaptım. Ve ikinci sık iğnem hemen burada yine 1, 2, 3 ve 4 tane zincirimi çektim. Hemen döndüm. Sık iğnelerimi bırakıyorum. Tığıma ipimi doluyorum. Bakın burada iki zincir çektiğim yuvanın içerisine yine aynı şekilde ikili trabzan yapıyorum. Bir defada çıkıyorum. 1 tekrar yapıyorum. 2 tekrar yapıyorum. 3. Yine bunların üçünü birlikte topladım ve ikisini birlikte kapattım. Yine tığıma doluyorum. Hemen yandan bu şekilde girerekten trabzanımın tepesine yine ikili trabzan yapıp ama bir defada çıkıyorum. 1 tekrar 2 ve son üçüncü trabzanımı ve bunun hepsini birlikte topladım. Yine iki zincir çekip hemen sık iğnelerimi bırakıyorum. İki zincir çektiğim yuvanın içerisine yine aynı şekilde ikili 3 tane trabzan yapıyorum ama bir defa çıkıyorum. Üçüncüyü çıkmıyorum. İkinciyi çıkmıyorum. 3 tane ilmeğimi birlikte topluyorum. Pardon. Ve tekrar iki ilmeğimi birlikte topladım. Burada hiç zincir çekmiyorum. Hemen tığıma ipimi alıp hemen ikili trabzanımı yapıyorum bir defada. 2 ve 3. Tekrar hepsini birlikte topladım. Bu sıramız bu şekilde devam ediyor.
Ve yine kenara geldim. Gördüğünüz üzere üstteki trabzanımı yaptım. Hemen yine tığıma bir tane doladım. Buradaki altta yaptığım iki tane sık iğnenin bir tanesine ikili trabzanımı yapıyorum. Bir tane zincir çekip tekrardan dönüp aralara iki tane sık iğne, trabzanlarımın üzerinden de yine aynı şekilde iki zincirle gideceğim. Modelim bu şekilde. Hemen biraz ben öreyim. Büyük halini sizlerle paylaşayım. Ve modelimin büyük hali gördüğünüz üzere çok basit ve gösterişli bir model. Herkesin yapabileceği bir model. Ve burası da örgümün arka yüzü. Yani iki taraflı da kullanılabilir bence. Arkası da daha farklı, kabar kabar. Ve burası da örgümün ön yüzü. Gördüğünüz üzere. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım anlatabilmişimdir. Bu ve buna benzer örgü modellerim ve örgü tekniklerimi takip etmek için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.